Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Matchbox Collector serisinden bin dokuz yüz altmış dokuz model Audi yüz Coupe e, S modelini indir, inceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutusundan çıkarıyoruz arabayı. Bunu bu arada L C'den aldım. Şöyle göstereyim kutusunda. Bu şekilde e, bir kutusu var. Şöyle göstereyim. Ve şimdi buradan modelimizi alalım. Evet arkadaşlar, modelimiz e, çok güzel. Kauçuk teker ve detayları yapılı bu arada. Evet, şimdi modelimizi inceleyelim. Arkadaşlar ilk olarak ön stopları yapılmış. Bayağı detaylı bir şekilde yapılmış. Rengi de çok güzel durmuş bu arabada. Jantları da gri. E, altı her yeri full metal. E, gördüğünüz gibi. Altı da bayağı detayları yapılmış yani şuradaki yerler falan hepsi yapılı. Egzoz da güzel olmuş bu arada. Gördüğünüz gibi yapılmış. Şöyle arkasını da göstereyim. Arka detayı da full yapılı. Gerçekten güzel. Audi yazıyor gördüğünüz gibi. Şurada gözüküyor mu tam? Heh. Şimdi gözüktü. Plakada Audi yazıyor. Ama aynaları yok. Ee, öyle bir sıkıntısı var. Ama model bayağı güzel bence. Sonraki detay ise camlarda açık yapılmış. Ve arabadaki detaylar hepsi bence yapılı. Neredeyse aynı dışında güzel olmuş her, her yere. Bayağı güzel bir model. Allah. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve bu arada kutuya koyayım hatta şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.